Böreğini beğendin mi? İyi. Kahvaltıdan sonra istiyorsan beraber resim yapabiliriz. Olur mu? Sen çok güzel ev resmi yapıyormuşsun. Ali söyledi.
Artık ev yok. Azra yok. Sumru yok.
Mert'ciğim, Azra gitti, gelmeyecek artık.
Evet, gelmesin Azra. Sumru da gelmesin. Mert istemiyor.
Uyudu. Artık saçına dokununca sesini çıkarmıyor. Bugün ne oldu biliyor musun? Azra da Sumru da gelmesin dedi. Artık ev yok dedi.
Hı. İşte. Korktuğum başıma geliyor sonunda.
Niye, ne oldu?
Fatma. Bak. Ben seni gerçekten anlıyorum. Elimden geldiğince sana sahip de çıktım. Teyzemin emanetisin bana. Ama bu çocuk burada kaldığı sürece bizim suçumuz büyüyor. Biz bu çocuğu geçici olarak kabul ettik. Burada kaldığı sürece er ya da geç biz yakalanacağız. Ben işimden gücümden olacağım. O da yetmiyormuş gibi ikimiz de hapsi boylayacağız. Bak şimdi arayacağım Sumru Hanım'ı. Arayacağım. Arayacağım. Ne kadar daha burada kalacak Mert öğreneceğim, tamam mı? Seni bilmem ama ben ömrümün geri kalanını çocuk hırsızı olarak hapiste geçirmek istemiyorum.
Sumrucuğum kusura bakma, böyle habersiz gelip seni de meşgul ettik.
Yok canım, ne önemi var? Sizin içiniz rahat etsin.
Bak bak sen, biz bekliyoruz.
Hemen bir bakayım. Efendim?
Alo Sumru Hanım, kusura bakmayın rahatsız ediyorum ama... Acaba Mert'in ablası gitti mi? Ne zaman gidecek? Yani biz bunu öğrenmek istiyoruz artık. Bir de ilaçları da bitti. Yani ben yazdıramıyorum bunları. Bunlar raporlu ilaçlar çünkü.
Gitmedi. Ben size uğrayıp rapor bırakacağım zaten. Şimdi ben misafirlerimi yolcu ediyorum da ben mutlaka uğrayacağım. İyi geceler. Migrenim var ya benim, eczacı. Rapor yazdırdım da o da bana özel bir ilaç getirtiyor sağ olsun.
Neyse neyse, hadi biz gidelim Hülya. Biraz yorgunum da.
Tamam, görüşürüz öyleyse.
Görüşürüz. Zeynep'e selam söyleyin.
Aa tabii.